Süper Lig'in altıncı haftasında Kasımpaşa ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı PES iki bin on üçte simülasyonunu yapıyoruz. İşte Ryan Donk önde, eski takımına karşı oynayacak bugün. Ee, Süper Lig'in altıncı haftasında Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadında yarın Galatasaray'ı ağırlayacak. Ee, a, a, akşam saat dokuz sekiz gibi de Beşiktaş Medipol Başakşehir simülasyonunu açacağız. Ee, bakalım ne olacak? Ee, Galatasaray geçtiğimiz hafta e, Gaziantep'i bir sıfır geriye düştü maçta e, mağlup etmişti. E, on kişiyle hem de Gomis onda penaltı kaçırmıştı. Bakalım ne olacak? E, e, biz şu anda Icardi'yi oynatmıyoruz. E, ama Icardi de yeni gelmişti. Icardi'yi kadroya almayı unutmuşuz. Bakalım ne olacak? Kasımpaşa Galatasaray maçı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bu arada Beşiktaş Analitik kariyerinin ikinci bölümünü bu sabah atacaktık ama e, maalesef zamanımız olmadı ve e, şey e, analitik kariyerimizi de normalde ikinci kanalımıza atacaktık ama benim benim kafam karışmış ve yanlışlıkla ana kanalımıza atmışız. Neyse bir şey olmaz. Artık videomuza geçebiliriz. Bistrovic, Patrick Van Aanholt, şimdi Mitso, Mitso, şimdi Torreira, Torreira uzun bir top Mitso, Hajradinovic, Haris Hajradinovic'ten Jean, Jeanvir, Jeanvir, şimdi Mertens, Dries Mertens, Seferovic, Seferovic aldı topu Kasımpaşa, Hajradinovic, Bohol, Hajradinovic, Hajradinovic, şimdi Komosson, Komson, Komson şut pozisyonu, şimdi Ryan Donk'a Kasımpaşa geliyor. Donk şut pozisyonunda. Donk vurdu, top dışarıda Ryan Donk. O da eski takımına karşı oynuyor Ryan Donk Kasımpaşa formasıyla. Ve eski takımında da oynuyor Ryan Donk. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Kasımpaşa forması giymişti Ryan Donk. Şimdi Muslera. Uzun bir top Bistrovic, Mertens. Aldı topu Galatasaray, Torreira. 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 Şimdi Dries Mertens'e Galatasaray hata, Mertens gitti. Mertens gol pozisyonunda. Mertens vurdu, kaleci. Ramazan. Büyük, yok. Büyük ihtimalle Ertuğrul var kalede. Düzeltiyorum işte Mertens vurdu, kaleci Ertuğrul Taşkıran böyle kurtardı. Bafetimbi Gomis korner kullanıyor Galatasaray. Gomis'in ortası Mertens'e doğru Breka. Şimdi Mitsijo. Mitsijo kaleye doğru, kaleci Ertuğrul. Evet, kalede Ertuğrul varmış. Ertuğrul Taşkıran'dan Haderconay'a. Haderconay. Hodzic Kasımpaşa geliyor. Hodzic. Hodzic'ten Goho. Goho. Goho gitti. Goho. Goho gitti. Kazımcan gol pozisyonu, Komson ve gol!
Komson attı. Kasımpaşa bir sıfır önde. Galatasaray karşısında Kasımpaşa bir, Galatasaray sıfır. Komson. Orta geldi. Komson vurdu, golü attı. Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadında bir sıfır önde kendi evinde. İşte gol böyle geliyor. Komson. Kasımpaşa'nın golü işte orta. Goho ortaya açıyor Komson. Böyle mağlup ediyor Muslera'yı. Santra yapacak Galatasaray. Mertens. Gomis. Patrick Van Aanholt. Kazımcan. Haris Seferovic. Seferovic. Şimdi Sacha Boey. Geliyor Galatasaray tehlikeli Boey ile. Sacha Boey. Mertens. Mertens aldı. Orta geldi Mitsijo'ya doğru. Ama gelmiyor. Çok hızlı top. Ertuğrul. Gohou. Nelson. Kasımpaşa taraftarı Samanyolu şarkısını söylüyor tribünde. Yamalı, tezahüratlı, tezahüratlı artık sesli oynayacağız bu sezonu. Hatta değil. Mistrovic şimdi aldı topu Galatasaray. Kerem gitti. Kerem Aktürkoğlu ama hatta değil.
Bir dakika.
Ve ilk yarıya en az bir dakika. Şimdi Kasımpaşa geliyor ikinci gol için. Hodzic. Hodzic şut pozisyonunda kaleye doğru. Hodzic vurdu Muslera. Muslera kurtardı. Van Aanholt ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Kasımpaşa bir, Galatasaray sıfır. İlk yarıda Komson'un golüyle Kasımpaşa ilk yarıyı Galatasaray karşısında bir sıfır önde tamamlıyor. E, Komson'la Kasımpaşa bir sıfır öne geçti ve gol müziğini de duydunuz. E, bu Yamalı gol müziği de var. Fenerbahçe Dinamo Kiev simülasyonumuzda Fenerbahçe gol atamadığı için Fenerbahçe'nin gol müziğini duyamadık. Yani e, ev sadece ev sahibi e, ev sahibi gol atınca e, gol müziği çalıyor. E, rakip takım e, deplasmanda gol atınca gol müziği çalmıyor. Sadece ev sahibinin gol müziği çalıyor kendi evinde. E, o yüzden sadece Kasımpaşa'nın çaldı e, az önce. Ve bu arada biz Ferencvaros Trabzonspor maçını yapamadık. Neden? Çünkü oyunumuzda Ferencvaros yok. Çünkü e, e, Belçika birinci Liginde galiba ya da Hollanda birinci Liginde bilmiyorum. O yüzden o ligler olmadığı için maalesef yapamadık. Ondan özür diliyorum ve Başakşehir'in de UEFA Avrupa Ligi gelemedi maalesef. Fenerbahçe Dinamo Kiev simülasyonu geldi ama maalesef ki Başakşehir'in o gün maçı olduğunu bilmiyorduk arkadaşlar. O yüzden Başakşehir'in simülasyonu gelemedi. Onun için özür dilerim. Ve ama büyük ihtimalle Sivasspor Slavia Prag, Prag maçı gelecek. Neyse o zaman artık daha fazla uzatmadan ikinci yarıya geçelim.
Ve düdük geldi ikinci kırk beş dakikaya. Galatasaray başlıyor. Galatasaray'da Seferovic çıkıyor. Mauro Icardi oyunda. Icardi. Patrick Van Aanholt. Nelson. Nelson uzun bir top. Kaleci Ertuğrul. Ertuğrul Taşkıran. Kazımcan'a doğru. Kazımcan Karataş. Şimdi Sacha Boey. Aldı topu Galatasaray. Boey gidiyor. Sacha Boey. Sacha Boey çevirebilir mi? Sacha Boey. Sacha Boey. Korner. Brekka uzaklaştıramıyor ve Galatasaray'ın da ayrıca hata yok. Dries Mertens. Galatasaray kullanıyor korneri. Topun başında Mertens var. Mertens ortayı yaptı. Babel'e doğru. Kerem Aktürkoğlu. Gol pozisyonu. Bu arada Babel de galiba Galatasaray'dan gitti. Bir fikrim yok. Eyüpspor'a gitti diyorlar. İnternetten bakacağım ve ona göre Babel'i yollayacağım. Şimdi Patrick Van Aanholt. Şut pozisyonunda Van Aanholt vurdu. Top dışarıda. Beraberliğe çok yaklaştı Galatasaray. Ertuğrul. Hodzic, Torreira. Torreira'dan Mertens'e. Şimdi pas bekleyen kim orada ama Mitsujo. Mitsujo gol pozisyonunda. Mitsujo çok vurdu. Oradan vurmasaydı gol olabilirdi. Mitsujo hemen pas alır almaz vurdu. İşte Mitsujo buradan hemen vurmasaydı gol olabilirdi. Birazcık karşı karşıya kalsa atabilirdi. Ertuğrul Taşkıran. Torreira. Ryan Donk. Donk'tan Brekka'ya. Brekka. Gohou. Icardi aldı topu Galatasaray. Mauro Icardi. Icardi'den Sacha Boey. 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 Sacha Boey gidiyor. Boey. Boey gitti. Sacha Boey. Top hala Boey'de. Boey ortaya açacak. Brekka izin vermiyor. Sacha Boey e, orada açsaydı ortayı. Şimdi taç. Kazımcan. Torreira. Torreira. Kazımcan taç. Hodzic. Hadergjonaj. Hadergjonaj. Gohou. Torreira. Torreira. Şimdi Sacha Boey. Boey gidiyor. Boey. Şut pozisyonunda Sacha Boey. Oradan denemeseydi gol olabilirdi. Van Aanholt.
Van Aanholt. Victor Nelsson. Victor Nelsson. Victor Nelsson gitti. Şimdi Vitsijo. Vitsijo karşıladı Brekka. Gitseydi, pas verseydi Mitsijo da kaptırmazdı. Galatasaraylı oyuncular hep hata yapıyor. Şimdi Gohou. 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 Şimdi Bistrovic. Bistrovic gitti. Bistrovic gidiyor. Bistrovic bu sefer de Icardi aldı. Bistrovic ortayı da açsaydı şut olabilirdi. Yine bu sefer de bir Kasımpaşalı oyuncudan hata. Oyuncular ikinci yarıda çok hata yapıyorlar. Muslera, Kazımcan, Komson'un golüyle bir sıfır kazanıyor Kasımpaşa. bir sıfır.
Ladies and gentlemen, please welcome the players of the players on the pitch number one.